Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte arenaya en çok barbar, yani ne kadar çok barbar sokabiliriz onu deneyeceğim arkadaşlar. Yanımda kardeşim var. O da bir deste yaptı. Ben ona bir deste yaptım. Bekle ben atayım. Ay, kart isteği seçtim. Beni yeni benimse attım. Direkt kabul et.
İnternet gitti. Heh.
Tamam. Ve arkadaşlar biz ilk kuleleri al. İlk bu kuleleri alalım. Sonra geri geleceğiz. Evet arkadaşlar başlattım. Bak şimdi ben arkadan böyle goblinleri, bak goblinlere bir şey koy bak. İskeletlere de bir şey koy. Abi niye şimdi bir şey çıkmadı? Bak barbarlar koyduğumda Ha, dev koy bak.
Dev. Koyacağım.
Ya oğlum barbarlara hiçbir şey koymasana sen.
Dev koydum tek.
Hayır bak mızraklı goblinler de barbarlara vuruyor.
Ha.
Bak ben buradan da alacağım bak ben buradan, sen de buradan da al. O yüzden bak pek çok bir şey. Hadi dev koysana. Niye barbarlara koymadın o devi? Arkadaşlar bu olmadı diyelim. Birkaç tane barbar koyduk yani. Da bu pek olmadı. Şimdi ben şey yapayım arkadaşlar. En çok iskelet koyma yapacağım. Tek işim zaten iskelet ordusunu mezar taşı şeyin yerine neyin yerine koyayım mezarlığı. Ay işte mezar taşını dondurma, bir de barbarlarla da iskelet ordusunu değiştireceğim zaten arkadaşlar. Tek işim bu.
Yanlışlıkla normal savaşa girdim.
Bir dakika arkadaşlar durdurayım. Yenil bilerek. Yenilsene sen bilerek.
Yenileceğim olsun.
Evet arkadaşlar geldim. Sakın savaşa girme. Attım ben. Attım tamamdır. Girdik. Şimdi arkadaşlar tekrardan iki kaleleri alıp
tek iskelet ordusu.
Evet arkadaşlar videomuza geliyoruz ve arkadaşlar iki kaleyi de aldık. Bak şöyle ben mezar taşını koydum Ecrin. İkinci mezar taşını da koydum. Ecrin onlara bir şey koymasan Allah'ını seversen. Bak minyonları koyma tamam mı Ecrin?
Ay.
Bak şöyle en arkadan ben hep sarılacağım. Arkadaşlar. Dev koysana, hep dev koy. Ecrin hep dev koy. Ya mezar taşını koyduğum yere koysana sen devi.
Mezar taşını koyduğum yere koy. Oha oha, kale gitti lan. Arkadaşlar aldık. Çok güzel oldu yalnız. Arkadaşlar bu iskeletlerle ben bir daha yapmak istiyorum. Bu iskeletler süper ya. Aa, arkadaşlar bu sefer şey yapmıyor. Error Reis.
Arkadaşlar ayağım karıncalandı.
Error Reis Pro. Vay be. Yok. Ne vardı orada Ecin?
Bir şey.
Ağaç.
Hayır.
Ecin öyle olmuyor. Heh. Atıyorum. Arkadaşlar bu sefer sizle birlikte iki kaleyi alacağız.
Evet.
Aynen. Gel gel bakayım.
Hayır. Arkadaşlar burada internet çekmiyor.
Bir dakika ya. Gel şuraya geç.
Evet.
Ha, tamamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çekti zaten. Direkt çekti. Bana söylemesin, direkt çekti. Bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Koyuyorum.
Arkadaşlar ne yapıyor yani? Sen öyle kaleyi alırsın Ecin.
Sen de öbür kalemi al bari.
Al o zaman kardeş. Ama iksir toplayıcısına basmasınlar.
İksir
Ya niye oraya koyuyorsun? Geldin ya işte.
Ay oraya. Ay unutmuşum.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Kaleyi yarı canına getirdiler ya.
<laughs>
Bak şimdi oraya bastı mı bak diğer kaleye bastı. Zaten yarısı gitti. Ya şu minyonları kullanma, tamam mı Ece?
Niye?
Kullanma kullanma.
Minyon.
Hiç işe yaramıyor. Hiç şey olmuyor. Mezar taşı.
Hep ondan çıkıyor ama.
Bak bak. Mezar taşı koyduğum yere dev koy.
Oldu.
O minyonları koyma, tamam mı?
Tamam. Minyon. Niye?
Bak hep dev koy, tamam mı?
Başka bir şey. Of.
Arkadaşlar Ecin oralara tek...
Şey koymak. Şuraya bas. Of iskeletlere bak.
Evet arkadaşlar. Aa ben o kaleyi almamış mıyım? Tamam işte böyle kapışıyoruz. Oo arkadaşlar şu an süper yalnız. Süper. En arkadan iskelet ordusunu da salalım.
Of of iskeletler arkadaş.
Bak onlara dev harici hiçbir şey koyma, tamam mı?
Tamam.
O sürüce geldiler.
Abi şu mezar taşını da koyayım da. Of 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 of. Süper oldu be.
Of arkadaşlar.
Arkadaşlar süper oldu.
Neler geliyor.
Arkadaşlar şimdi canım istedi bir maç daha böyle yapacağım.
Ya ama ben...
Kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı maç olduğu için. Bekle bekle. Tamam iskelet ordusunu da koy. Ama iskelet ordusunu ok atarım. Şöyle iptal edeyim. Girdim mi? Ha, tamam. Deste değiştirmedin değil mi?
Hayır.
Ben direkt arkadaşlar X topu buraya koyayım. Bak sen sağ oradan. Tamam sen öyle gel. Ama şu mızraklı goblinler gelmesin kardeş. Şöyle arkadaşlar.
Abi Goblin çok kötü diyorsun, sen kendin kullanıyorsun.
Arkadaş. Minyonları diyorum ben. Ha, şimdi arkadaşlar şöyle oklar. Bak şimdi sen diğer tarafa bastır, tamam mı? Ya bu tarafa bastırma.
Ha tamam.
Allah'ım bir şeyden anlasan. Anladığın yok ki bir şeyden de hiç. Bekle ben daha kaleyi alayım.
Sen hiçbir kaleme alamadın.
Öyle mi? Şöyle biraz da iskelet ordusu koyacağım bak şu tarafa. Hiçbir şey koyma oraya.
Niye cimri?
Bayağı mı abarttım ben? Niye atıyorsun?
İşte.
Gerizek. Niye atıyorsun? Kaleni almayacak mıydım?
Ay.
Gerizekalı. Seninle bir daha hiçbir şey oynamayacağım.
Sen bir de
Yusuf. Arkadaşlar şuradaki Messenger'daki arkadaşım var ya, ben onunla çekecektim.
o zaman ben ayrılıyorum buradan.
Hayır. Şimdi girdin artık olmaz. Atma o okları.
Uzun zaten.
Bak şimdi buraya da hiçbir şey koyma bak. Hiçbir şey koyma. O kaleyi de alayım ben.
Aa bunu saldırıyor ama.
Bak şey yapma, hiçbir şey koyma.
Nereye koyacağım o zaman?
Bak buraya da koyma, bak bu taraftan bas. Ben o kaleyi de alayım.
Burası.
Ne olur ne olur ne olur. Bekle. Arkadaşım böyle bir şey yapma işte bana be. Çok fazla abartmadım. Hiç fazla abartmadım hem de. Gel bak bu kaleyi al bak. Yine ben en arkadan şöyle diziyorum. Gel al gel al. Al al gerçek diyorum.
Tamam. Alacağım. Alacağım diyorum.
Ama o iskelet ordusu olmasın bak.
Bastım sandıklar.
Tamamdır.
Bakalım kim yenecek arkadaşlar.
Tabii ki ben yeneceğim.
Çok heyecanlı.
Ya minyonları kullanma demiyorum ben sana.
Olsun. Bak yeniyorum ne güzel işte.
Arkadaş yenme yenme. Biz ne yapıyoruz burada Ecrin?
Of.
Deneyim yapıyoruz, deneyim. Oha benimkiler 1000 taktı be.
Ay minyon sürüsü koydum.
Koyma.
Yanlış koydum.
Ya oraya niye bir adam koyuyorsun Ecrin?
Kaleye alacağım.
Alma alma. Biz burada deneyim yapıyoruz.
Ya ama kazanmak önemli.
Neresi önemli lan? Önemli olan oyun oynamak.
Önemli olan oyun oynamak. Önemli olan oyun oynamak.
Of.
Önemli olan oyun oynamak.
Oha. Çok süper oldu be. Arkadaşlar hiç böyle düşünmedim biliyor musunuz?
<laughs> İskeletler bir gideceğim diyor bir gitmiyor.
Oha daha uzatma var. Ben daha böyle sana bir çaktım Ecrin. Çaktım bile bak. Oo çok güzel iskeletler. Oha abi. Abi süper.
Of ama hep iskelet koyuyorsun sen.
Abi süper. Kaç tane be? Abi 100 tane vardır orada.
Ne güzel.
100 tane vardır. Gerçek diyorum bak. 100 tane vardır. Ya bu çok süper oldu arkadaşlar. Ben senin de bunları yükseltemiyorum. Tek bunu yükselt. Bunu da 8 seviye. Ve arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik.
Arkadaşlar hiçbir şey. Ya niye bir tane daha maç yapalım abi?
İstiyor arkadaşlar. Bu sefer arkadaşlar
Ama bunu çıkar. Ama bunu çıkar.
yok onu çıkarmayacağım. Şey çıkaracağım bak. Şu iskeletleri çıkaracağım. Goblin, bu sefer goblinli yapacağım. Yok bu sefer arkadaşlar çok çok kusura bakmayın arkadaşlar. Sizce neden? Neden arkadaşlar? Çok fazla yaptım. Değil mi? Yani bak ben de yani diyorum hadi gel. Ben de diyorum yani arkadaşlar. Çok fazla yaptım ama bu bir daha oynamayacağız arkadaşlar zaten. Şimdi. Aa mezar taşı var lan. Şöyle ben başlayayım abicim. Bak ben böyle kaleyi alayım Ecin. Oha. Kaç tane var be orada? Birkaç tane var. Of of. Niye atıyorum?
Canım istedi.
Kimin yenecek? Benimki yendi. Ya. Enayi. Şonk. Bu sefer arkadaşlar bayağı da kötü olduğu için ilk kaleyi alalım ve... Evet arkadaşlar, geldim. Bak şimdi. Ecin dev, dev var mı? Dev var mı? Dev, dev. Koy şimdi dev. Arkadaşlar olmuyor ya. O kadar çok oldu ki. Daha abi daha koyamadan öldürdüler be. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Çünkü bayağı yaptım. Bir daha yapamam yani. Ben de yoruldum. Ve arkadaşlar en güzeli iskeletli oldu. Çok güzel oldu. Neyse ben lafı fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.